Merhaba, ben Ömer Faruk Yavaşçay. Bir seri var, Ömer Faruk Yavaşçay ile Yürüyüş. Onun kırk üçüncü bölümündeyiz. Ses çıkmamış olabilir, tren geçiyordu. Ömer Faruk Yavaşçay ile Yürüyüş kırk üçüncü bölüm. Bugün arkamda görmüş olduğunuz üzere şehir hastanesine geldik. Yani Çam Sakura'ya. Hemen metro ile gelebiliyorsunuz buraya. Ee, zaten durak var, durağı var. Hemen şuradan gösterelim haritayı da. Burada hangi e, bölümler var? Mesela A blok, B blok, C, F, H'ye kadar var. H acil servis. Başhekimliğin olduğu yer. Biz şu anda buradan üst kata çıkacağız. Hastaneye geçiş yapacağız. Ferhat'ın bir randevusu aldı. Ferhat'ın randevusu için geldik. Şimdi hastaneye doğru ilerleyelim galiba.
Aynen bir yazıyor.
Evet, şu an bir numara çıkıştan yukarıya şu an ağacı görüyorsunuz. İki tane ağaç bulunuyor burada. Bir tanesi çam ağacı. Hem Türkiye'yi hem de Osmanlı'yı temsil ediyor şu. Yandaki pembe de sakura. O da Japonya'nın simgesi. Ayrıca karşıda da görüyorsunuz duvara da yapılmış. Ee, bak burada bilgiler de mevcut. Aa, İzmir.
İzmir'in.
Burada farklı illerdeki şehir hastaneleri de görüyorsunuz. Bunları da kayıt altına alayım. Ömrü iki yüz elli yıl. Gaziantep. Bu yazmamışlar da. Ha, burada bitki yazmışlar. Gaziantep fıstık ağacı. Burada bazı ağaçlarla ilgili bilgiler var. Şöyle göstereyim. Duvara muhteşem bir sanat eseri yapılmış. Çoğu insan bunu fark etmiyor. Mesela buraya gelen insanlar şu...
Ömrüne bak. Ömrü bin yılmış şu ağaçların.
Aa,
Çamgiller diğeri kelebek.
Kızılçam. Bunun da ömrü bin sene. Konya Kır. Bir hastane ismi koymuşlar, bir de ağaç ismi. Karşıda fayanslar var, fayanslar. Yani şu alan bildiğin sanat mekanına dönüşmüş durumda. İki tane de ağaç var. Bu hastanenin ismi de bu iki ağaçtan geliyor zaten. Çam ve Sakura Hastanesi. Şu, şu karşıyı da göstereyim. Karşıda da Türkiye'de bulunan şehir hastanelerini görüyorsunuz. Hangi ilde şehir hastanesi var? Yakından çekeyim hatta.
Göstereyim.
İstanbul'da, Tekirdağ'da var. Bursa, Kocaeli, Manisa, Kütahya, Isparta, Mersin. Mersin'dekine de gittim. Erzurum'a gittim. Şimdi gittiğim şehir hastaneye İstanbul, Mersin, Adana, Erzurum, Trabzon. Bunun İşte videoyu durdurup Türkiye'deki tüm şehir hastanelerine alakalı birkaç önemli bilgi vereceğim.
Burayla alakalı.
Bu hastane Japonya ve Türkiye işbirliğiyle kuruldu. Hastane Türkiye ile Japonya arasındaki diplomatik ilişkilerin yüzüncü yılına ithafen inşa edildi. İsmi de bu dostluğun sembolü olarak Çam. Çam Türkiye'yi, Sakura ise Japonya'yı temsil ediyor. Merdivenlerden çıkarken güzel bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Şöyle buradan da çekeyim. Şu an çıkışta Fakı Mehmet Efendi var. Buradan baklavacı diye geçiyor da baklava dışında da bir sürü şey satıyor.
Reklam değildir.
Aa, reklam değildir. Bu arada bakın fiyatları da kayıt altına alayım. Şu an kilosu ne, fıstıklı mı? Tereyağlı fıstıklı baklava iki yüz doksan beş.
Aynen.
Bu da ev baklavası üç yüz doksan beşmiş. Çok iyi. Oh, deyince aklıma Gibi dizisi geldi. <laughs> Tavanlarda da üçgen motifleri var. Acaba çam ağacını temsilen mi? Şu an bir numaralı çıkıştan çıkıyoruz. Şöyle göstereyim. iki bin yirmi üç yılında açılmış bu metro. Görüyorsunuz. Ve tavanlarda da yine üçgen motifleri kullanılmış.
Kapalı güzel.
Evet. Şöyle meydana çıktık. Burada Japonya'yı temsilen şu demirler konmuş. Şuradan geçerim içi ortasından. Bu demirler Japonya'da bayağı kullanılıyor. Tapınakların girişlerinde giriş kapısı olarak kullanılıyor. Ayrıca burada oturma yerleri yapılmış. Tasarımı güzel, hoş. Kışın oturmayı tercih etmem ama soğuk olur da. Şuraya da taşlar koymuşlar da anlamlarını çözemedim. Acaba inşaatta temelden mi çıktı bu taşlar, kayaçlar?
Söyledim mi normalde gelmek isteyen nasıl gelebilir?
Evet, gelmek isteyen M üçle geliyordu değil mi?
Evet.
M üç hattıyla gelebilirsiniz şehir hastanesi durağında.
Şehir hastanesi.
Evet, şunlar da Japonya'yı temsilen konmuş. Tapınak giriş kapıları oluyor genelde.
Allah Allah.
Aynen, Japonya'da böyle tapınakların böyle giriş kapıları oluyor. Bunlar da yine Japonya'yı temsil ediyor. Anlamlarını bilmiyorum ama.
Bu kafasına taktıkları şey değil mi?
Aa, burada da bir tane mermer var da değişik tasarım. Değişik bir şey. Şunu da çözemedim acaba. Şurada da bir yeşil bir şey var da kapağı açılıyor.
Tesisatla alakalıdır ya, kötü görünüş olmasın diye.
Ama ba- bazılarının üst kısımları kırılmış maalesef. Bunlar ayrıca havalandırma tarzı bir şey. Maalesef bakın bunun üstünde kapağı var. Onun kırılmış.
Kafalarına taktıkları şeyden mi acaba bu şey var?
Hmm. Aa, aynen Japonların böyle kafana geçirdikleri şeyler oluyor onlardan, başlıklardan. E, şu an şehir hastanesine giriş yapıyoruz. Burada da bir tane koni tarzı bir yapı var.
Aa.
Bu da yine Japonya. Bu alan Japon bahçesi gibi tasarlanmış.
Harbi bildiğin Japon bahçesi gibi bir şey olmuş.
Hemen girişte bir numaralı çıkış kapısından bu alana gelebilirsiniz. Hastaneye de zaten buradan giriş yapıyoruz. Böyle bir giriş kapısı var. Buranın da fotoğrafını çekelim. Burada hastanenin bir minyatürü yapılmış. Görüyorsunuz. Üç ana bloktan oluşuyor. Ee, yanlarda da geçiş alanları var. Ee, ayrıca etrafında yeşillendirme yerleri de gösterilmiş. Bu hastanenin alt katı ise otopark olarak kullanılıyor. Biz nereden giriş yaptık? Onu şimdi bakacağım. Biz galiba diğer taraftan, ön tarafından giriş yaptık. Şurada da ek hastaneler var.
Bayağı güzel yapmış.
Üstünde yazıyor ne oldu. Ha, fizik tedavi. Şurası da fizik tedavi merkezi. Burada devasa bir minyatürü var hastanenin. Şurada bir de basketbol sahası yapılmış. Geçiş yolları.
Çok iyi.
Bunu da direkt bir numaralı çıkıştan çıktıktan sonra görebilirsiniz. Tavan aydınlatmalarını çekeyim. Devasa tavan aydın aydınlatmaları kullanılmış hastanede. Kolonlarda bu renk tercih edilmiş. Aydınlatmanın ortasında da çizgisel motifler var. Bundan farklı olan ağaçlar konmuş. Bunların hepsi gerçek. Altlarında toprakları var. Bakalım şu an çekiyoruz. Belki birkaç sene sonra bunlar büyüyecek. Eski ve yeni hallerini karşılaştırırsınız. Burada konferans salonu da var. Demek ki etkinlikler oluyor. Buraya konuşmacılar geliyor. Böyle devam ediyoruz şu tarafa doğru. Evet, burada blokları da görüyorsunuz. Nerede ne olduğunu. Evet, Türkiye'de var.
Sağlık turizmiyle alakalı olabilir mi acaba?
Sağlık turizmi ile ilgili bir bilim.
Öyle mi?
Evet, bence yabancıların burada sağlık almasını. Şurada da yemekhane bölümü var. A T M marketler ileride. Çocuk hastanesinin planını göstereyim. Yemekhane burası. Var. Koreli kafe var. Hastanelerin bu koronavirüs döneminde açıldı burası. Şu anda Türkiye'deki en büyük hastane olarak geçiyor. Belki ileride daha büyüğü yapılır ama şu an aktif olarak kullanılan hastaneler içinde en büyüğü burası.
Aynen.
Ee, koronavirüs döneminde açılış yapırken tüm reklam fotoğraflarında bu koridor kullanılmıştı. Burayı da göstermiş olduk. Ayrıca burası hastane olarak geçiyor ama içinde çok fazla dükkan, alışveriş yerleri falan da mevcut. Yani insan, ay gratis bile var.
Gratis bile var ya.
Mesela şurada çocuk oyuncak satış mekanı var. Burada mesela küçük bir lunapark tarzı oyun aletleri var. Burası hastane. <laughs> Şurada Teddy var. Yani A V M, A V M ile hastane karışımı bir mekan burası.
Uzun süre hastanede kalmak zorunda olanlar için müthiş bir şey ama.
Ee, baksanıza normal Teddy'de bu kadar sıra yok.
Gezmek Oo, harbiden.
Hmm.
Bayağı kalabalık.
Şu an genel hastane bölümüne geçiyoruz. Az önce çocuk hastanesi bölümündeydik. Dışarıda da yağmur yağıyor. İşte buradaki tüm bloklar arasında dışarıya çıkmadan geçiş yapabiliyorsunuz. Birkaç katlı burası. Üst katlardaki merdivenler de gözüküyor. Simitçi dünyası var. Şurada da Paşa Döner. Şurada çiçekçi var. Çam Sakura çiçekçisi. Buraya özel mekanlar da var. Mesela şurası Çam Sakura çiçekçisi. Buraya özel açılmış bir mekan. Bu Paşa Döner her yerde var. Şu an B beşten geçiyoruz. Bayağı kalabalık Ferhat.
Kalabalık.
Normalde böyle kalabalık olmuyordu ya.
Böyle bilmeyenlerin randevusuna geciktirir burada bulmak.
Şöyle köprü tasarımlarını da göstereyim. Köprü altlarında yine ışıklandırmalar var. Ee, burada poliklinikler, poliklinikler. Evet, ileride gratis. Aa, bu anlattıklarım reklam değildir. Sadece yol üzerinde sıra alma alanları da var. Mesela kayıt sırası alabilirsiniz.
Karışacak.
Bugün ilk iş günü olduğu için bayramdan sonraki, o yüzden bir yoğunluk var büyük ihtimalle.
Nasıl?
Aa, üst kata çıkacağız. Şu an bir çalışma var. Diğer tarafa durdu ama orası iniyor.
Yukarıdan.
Alt kısmı çekelim. Yoğunluğu da görmüş olun.
Ben bir sorayım sen bana.
Burada da yeni yapılan bir kısım var. Büyük kuaföre de benziyor. Büyük ihtimalle burası kuaför olarak açılış yapılacak. Şöyle karşıda bir duvar baştan yukarıya kadar aynı tasarımı. Şurada sanki eski Türk çadırlarında bulunan, halılarında bulunan motifler kullanılmış bu duvarda. Bayağı yüksek. Şimdi normal insanları görüyorsunuz şurada.
Ve duvarın yüksekliği. Yerlerde de bu tonlar tercih edilmiş. Renk tonu. Giriş kısmında ise böyle bir tasarım karşılıyor bizi. Bence çok açıklayıcı olmuş. Bazı A V M'ler ve hastanelerde öyle bir logolar koyuyorlar ki erkek mi kadın olduğu belli değil. Ama burada tam olarak belli. Lavabolarda böyle. Zemin ve burada şarj yeri de var. Mermer de böyle tercih edilmiş. Yapay çiçekler koymuşlar. Büyük ihtimalle yapaydır bu ya. Bana yapay geldi. Şurada da var. Çöp kovası tasarımları da böyle. Bir bölüm var B on yedi. Burada dikkatimi çekti, bir çekeyim istedim. Farklı ışıklandırma sistemi kullanılmış burada. Yuvarlak daire şeklinde, bir de çizgisel ısı şey, çizgi şeklinde. Yine karşıda da baştan sona aynı tasarıma sahip bir duvar süsü görüyorsunuz. Az önceye göre sanki yoğunluk biraz azalmış gibi. Bu sorudan gidebileceğiniz katlarda göstereyim. Birinci katta bu bölümler var. B'de. Zeminde bunlar. A'da da bunlar. Ya bunların hepsi B blokta olan ee, nasıl desem bölümler. Yani başka bloğa giderseniz bu bölümlere ulaşamazsınız. Böyle tablolar konmuş. Burada da bitkisel motifli tablolar mevcut. Burada da havalandırma maskesi. Yardım noktası diye bir yer var. Burada sorularınızın hepsinin karşılığını bulabilirsiniz. Buraya da spor salonu açılıyor galiba. Çok yakında hizmetinizdeyiz diyor. Aynen, fitness salonu açılıyor. Bunu da kayıt altına almış oldum. Yakında açılış yapılırsa ilk ben <laughs> çekimini yapmış olmuşum.
Çok garip bir yer ya.
Ee, ismi neymiş? Berla Fitness. Çok yakın mevcut. Şimdi markete doğru gidiyoruz. CarrefourSA Mini. Evet, giriş yapalım. Fiyatlara bakalım. Muz ne kadarmış? Şu an yüz dokuz T L muz. Yani bir tanesi on beş yirmi T L. Böyle lokmalık yer fıstıkları.
Lokmalık Cezayir. Yedi T L.
yirmi beş gram. Mandalina ne kadarmış? elli iki T L. Elma elli dokuz. Aa, maden suları var. Sırma yirmi sekiz. Damla on dört. Bir maden suyu mu yapsak ya?
Kafayı yemişler bunlar.
Açma yirmi beş, simit yirmi beş. Sandviçler doksan T L. Sarma var. yüz otuz beş. Sararca yüz doksan dokuz. Canga aldım. Sırf araba çıkması için. Beklenti içerisindeyim. dört ayda üç tane Mini Cooper vereceklermiş. Bir de para falan veriyorlar galiba. <laughs> on sekiz tane iki yüz elli bir T L yazmışlar. Vazgeçtim, cangayı bıraktım. Cevizli sucuk aldım. Daha doğru bir karar. Bu daha doyurucu olduğunu düşündüğümden dolayı. Yana frutti, meyveli. Ferhat ise daha önce denemediğimiz sırma karmaya aradı.
Sırma karma. Ne varmış? Karadut, kiraz çiçeği aroması, vişne doğa ne vişneli doğal zengin.
Şimdi denemeden önceki halini çekiyoruz. Bir de denemeden sonra çekeceğiz. Bir de şunlardan aldık.
Bir de cezerye aldık. Heh.
Bunlar yedi T L. Çok
Ömer düz duvara tırmanabilir bugün.
olmudur yani.
<laughs>
Şu an Mescit Lojistik. Ama maalesef böyle bir tasarım yapılmış. Kapısını pek beğenmedim. Mescide gittiği belli değil. Ve giriyor. Mescide geldik. Abdesthaneler böyle. Kurutma makinesi. Sabunluklar var. Ayak koyma yerleri.
Flaş açmaya çalışıyorum da.
Şu an karanlık, kimse olmadığı için. Hmm. Böyle sade. Şuraya sadece bir Kabe e, fotoğrafı konmuş. Onu yakından çekeyim. Şurada ışık açma yeri var. Duvarda Kabe fotoğrafı var. Zaten okla işaretlenmiş. Onun dışında herhangi bir süsleme ya da motif yok duvarlarda. Parktayız. B Brown Otoparkı ve burada sığınak mevcut. Diyelim herhangi felaket oldu. Ee, insanlar bu sığınağa girebiliyor ama kapı kapalı. Mesela düşünsene, felaket oluyor, bir de anahtarı bulmaya çalışıyorlar. <laughs> Böyle yerlerin aslında hemen açılması lazım.
Buranın su var mı acaba şeyde ya?
B iki blok, B iki otoparkındayız ve burada araba yıkama, oto yıkama yeri var. Onu da kayıt altına alayım. P D F kaplama, P P P, pasta çırağı hepsi var mevcut. Yıkama. Derken özlü sözlere de rastlıyoruz. Konuma gerek yok. Menfaat olan bulur. Evet, şimdi otoparkta sizin için deprem izolatörlerini de çekmeye geldim. E, ama daha önce gördüğüm, araştırdığım izolatörlerin görüntüleri farklıydı. Büyük ihtimalle buraya özel yapıldı bunlar. Şu betonların, kolonların üst kısmında kare şeklinde bir yapılar mevcut. Her kolonda var bu.
Büyük ihtimalle izolatörleri bu kalelerin içine koydular. Zaten hastane kocaman olduğu için ona göre büyük tasarladılar. Bunu da çekmiş oldum. Eğer sizin farklı bir bilginiz varsa alta yoruma belirtebilirsiniz. Da bu hastanede iki binden fazla deprem izolatörü bulunduğu yazıyor. Sismik izolatör de deniyor ona. Yani dünyanın en büyük sismik hastanelerinden birisi burası.
Hastanelerinden
Ayrıca Türkiye'nin de en büyüğü. Bunlarda giriş çıkış, acil durumlar haricinde giriş çıkış yapmak yasaktır. Aslında bak burası güzel olmuş ha. Ben acil durumda bu kapılar açılıyor ve bahçeye çıkabiliyorsunuz. Şöyle bir bahçesi var. Keşke normalde de çıkılsaydı, bayağı oturma yeri yapılmış yani. Yani düşün, acil çıkış dışında burayı kullanamıyor insanlar. O kadar oturma yeri var, ağaçlık bir alan. Nefes alabilir insanlar ama keşke bu kapılar açılsa yani, insanlar da burayı kullansa. Konferans salonuna geldik. Buranın tasarımı da çok güzel. Evet, şu an burada konferans salonu ama açık değildir büyük ihtimalle. Kitle.
malzeme odası.
Konferans salonu, bu da sahne arkası, tabii buraya yetkililer giriyor sadece. Havalandırma sistemini de çekeyim. Yine bu da estetik tasarlanmış. Evet, saat de çok güzelmiş. Şu an çıkışa doğru ilerliyoruz. Başladığımız noktada burasıydı. Tavandaki kuş figürlerini de göstermek istedim size.
Burada yoğunlukta.
Şurada yoğunluklu, burada biraz az. Evet, Ömer Faruk Yavaşçay ile yürüyüş kırk üçüncü bölümde bugün. Size Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ni gezdirdim. Evet, tren geldi diye acele ettik de gelmemiş. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Ve sonu burada yapalım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.